Evet, selamlar. Ee, iyi akşamlar öncelikle. Biraz geç olacak ama e, şeyleri daha geç aldık. Şişe Cam geldi, Türkiye Sigorta geldi. Onlardan önce bir İş Bankası var. Bunlar hakkında e, birkaç tane yorum yapalım. Hızlı bir bilanço analizi uygulamasını yapmakta da yarar var. Bu arada yani endeks bugün yüzde sıfır nokta kırk sekiz yukarıda iki bin yedi seviyesinden e, günü bitirdi. Aslında hani şöyle bir baktığımızda bankacılık endeksinin daha olumlu bir katkısının olduğunu e, izliyoruz. Sanayi endeksi de bugün iyiydi ama X Y U Z O olarak dediğimiz yani yüz eksi otuz endeksi bugün daha olumsuzdu. Olumsuz bir şekilde de hareket etti. Ee, tek tek bunları bir inceleyelim isterseniz çok daha iyi olur. Size hemen kısaca bir endeks hakkında bir, bir yorum yapayım. Ee, şu, bildiğiniz gibi Forex ekranımızı açtığımız zaman grafiğimiz bizim burada var. Bu çizgiyi izliyorduk. İzlediğiniz gibi şunu şuraya yakın yapayım. Bakın tam şurada dün bu çizgi çok iyi bir şekilde bir test edildi ve iş işledi. Aslında bu çizgiyle beraber şurası e, baktığımız zaman hani iyi bir, e, bir test yapmış oldu. Şu anda buradayız. E, mevcut çizgi aşağıda bin dokuz yüz otuz üçlerden geçiyor. Önemli bir nokta yani bin dokuz yüz otuz üçlerden geçmesi. Bu seviyenin üzerinde kaldığımız müddetçe, yani şu kırmızı çizginin üzerinde kaldığımız müddetçe çok önemli bir sıkıntı yok aslında. Yukarısı için de iki bin otuz beşlerden geçen bir seviye var. Bu seviyenin üzerine eğer yükselirse endekste de yukarı hareket daha da hız hızlanır. O zaman nereyi izleyeceğiz? O zaman da işte meşhur iki bin yüz çizgisini izleyeceğiz. iki bin yüzün üzerine yükselirse de endeks daha da güçlenecek. Ee, görünüm iyi teknik olarak ama sıkıntımız bildiğiniz gibi bir türlü ivmelenememe sorunu. Hani bir türlü bir ivme sahibi olamadığımızı hep ifade ediyoruz buradan. Evet, e, bilançolar geldi bugün yeni açıklananlarda e, Türkiye Sigorta, Şişe Cam, M İ A Teknoloji, İş Bankası, Kalkınma Bankası olarak sıralamak mümkün. E, Türkiye Sigorta'da size şunu söyleyeyim, e, bu çeyrekte iki yüz yetmiş üç nokta dört milyon T L'lik bir net kar beklentisi vardı. Yine iki yüz yetmiş dört nokta üç, yani bir milyon lira daha fazla geldi. Paralel bir kar, beklentiye paralel bir kar olarak söylemek mümkün. Net kar olarak baktığımız zaman yılı bir milyar elli sekiz milyonla kapattı. Geçen sene bir milyar yüz elli üç milyondu. Yani geçen yılın yüzde sekiz bir miktar daha altında bir karla yılı bitirmiş oluyoruz. Ama zaten bu şekilde olacağı çok büyük sürpriz değil. dokuz aylıktayken de zaten bu şekilde bir seyir burada vardı. Bunu yani bunu ifade edelim. E, açıkçası e, şuradan baktığımızda E, hayat dışı teknik e, denge asıl önemli. bir milyar üç yüz kırk milyon lira geçen yıl o taraftan gelen kar vardı. Bu sene bu da bir milyar iki yüz doksan yediye düşmüş. Bir miktar çok az, çok hafif düşüşler var. Yatırımlardan elde edilen gelirlerde bir milyar yüz altmıştan iki üç yüz seksen dörde artış var ama giderlerde de artış var. İşte kur farkının olduğu şuradan belli. Bakın dokuz aylıkta bu yatırım gideri dokuz yüz seksen altı milyonken bu birden iki milyara sıçrıyor. Tabii kurdan ötürü yaşanan önemli bir düşüş. Bu da kâra baskı yaptı açıkçası, bunu ifade edelim. Ee, şey anlamında e, şöyle baktığımız zaman hisse oran analizden, stock case'den bakalım. Yani bir çeyreklik karı ne kadar arttı? Cari oran zaten iyi. Herhangi bir borçluluk sıkıntısı yok. Öz sermaye karlılığı yüzde yirmi yedilerde bitti. Tabii bu, burada bir düşme var. Geçen sene yüzde otuz sekizdi. Ondan önceki yıla çok fazla bakmanın anlamı yok. Çünkü e, farklı bir bilançoydu. Birleşti çünkü bu firma. E, sektörün bir miktar altında, enflasyonun altında bir öz sermaye karlılığı var. Yani bu açılardan bir miktar daha olumsuzlar. F K rasyosu beş virgül altmışa geldi. E, zaten aşağı yukarı beş sıfır altı, altı altmış beşlerde bu seviyelerde geziyordu. E, piyasa değeri defter değeri de iki kırklardaydı, iki otuzlardaydı, iki seksen altı olarak olduğunu söylemek mümkün. Evet, bu çeyrekteki net kar geçen yılın çeyreğine göre kırk iki, yüzde kırk iki yükselmiş. Yıllıkta kar yüzde sekiz nokta ikilik bir düşüş var. Ee, bu sektörde tabii ciroyu almanız için hesap etmeniz çok zor. Ciro dediğimiz şey brüt yazılan prim rakamıdır. Ee, bunu da gelir tablosuna inerek e, bulabilirsiniz. Bu, burada e, gelir tablosunda şurada e, yazılan primler rakamında dört milyar dokuz yüz doksan bir milyon liralık bir prim üretimi gerçekleştirmiş. Geçen yıl üç milyar altı yüz altmış dört milyondu. Yaklaşık yüzde otuz otuz iki gibi zannediyorum bir e, brüt prim üretiminde artış var. Bu tabii olumlu. Halen daha bir büyüme var. Türkiye Sigorta çünkü çok ciddi bir birleşme yaptı. Bu birleşmeyi yeni yeni daha atıyor üzerinden. Bu nedenle e, birleşmenin ardından daha güçlü, e, daha işlerin daha rayına oturabileceğini söylemek mümkün. Geçen sene bir milyar yüz altmış bir milyon liralık e, net karının dört yüz doksan üç milyonunu E, aşağı yukarı şöyle hesap edelim. E, yüzde kırk kırk ikisini temettü olarak vermişti. Bu sene de işte aşağı yukarı bir milyarlık karın e, dört yüz yirmi milyon kısmını eğer öderse dört yüz yirmi bölü ödenmiş sermaye bir yüz altmış bir nokta beş diyelim. Hisse başı sıfır nokta otuz altı liralık bir brüt temettü ödemesi mümkün olabilir. Bunun yüzde onunu ödeyelim. Stopaj oranı düştü. sıfır nokta otuz iki de net olarak olabilir. E, şu anki fiyat beş on. Bunu beş ona oranlarsak temettü verimini yaklaşık yüzde altı nokta dörtlük bir temettü verimi acaba bu sene olur mu? Yani geçen sene verdi. Türkiye Sigorta normalde e, de temettü ödeyen bir firmaydı ama iki bin yediden beridir bir ödeme yoktu. O nedenle e, bu rakamı eğer tekrar verirse altı nokta dört gibi bir rakamımız olabilir. Evet, biraz uzattık bu Türkiye Sigorta'yı. Onun haricinde e, grafiğini açalım bakalım Türkiye Sigorta'nın orada ne durumda. Çok fazla güçlü değil, önemli bir düşüş yaptı. Çok geniş anlamıyla bu seviyelerde e, şurada çok önemli bir dip yaptı. E, bunu benden rica ettiler hocam, bunu kırmızı yapsam olur mu diye. Bakın onun ben ayarını yapacağım. E, sözüm var size. E, ve açıkçası e, belki de buradan bir çizgi iz, izlememiz lazım ve çizginin sonucuna bakmamızda yarar olabilir. E, şimdilik çok güçlü değil ama zaten diplerde bu bilançoyla da öyle çok önemli bir hareket de yapacağını da e, söylemek zor açıkçası. Evet, şimdi şişe camı açalım. Şişe camda bu arada bu çeyrekte üç milyar altı yüz yirmi altı milyon lira gibi bir net kar bekleniyordu. beş milyar sıfır otuz yedi milyon gibi bir kar geldi. E, Ciro on nokta dokuz milyar beklenirken on bir milyar geldi. Faiz amortisman vergi öncesi kar iki milyar yüz seksen üç beklenirken iki üç yüz seksen yedi geldi. Her açıdan çok yüksek ama dikkat ediyorsanız net kar çok ciddi arttı. Yani beş milyar liralık bir kar artışı bir çeyrekte, bu çok yüksek. Şimdi dokuz aylıktaki karı dört milyar yüz elli iki idi. Yılı, yılı dokuz milyar iki yüz yirmi dört ile kapattı. Neredeyse beş milyarlık bir çeyrekte e, böyle bir artış var. Zaten beş milyarlık bir kar var. E, ama mesela aynı artış esas faaliyet karına geldiğimizde üç milyar yedi yüz milyondan beş beş yüze çıkmış. Yani sadece bir milyar üç yüz, e, bir sekiz yüz, iki milyar gibi bir kar artışı var. Arta kalan üç milyarlık kar artışı acaba nereden geldi? Onu da e, baktığımız zaman bir kere çok ciddi bir yatırım faaliyetinden gelir kısmında önemli bir artış var. dokuz aylıkta bir üç yüz olan rakam burada üç üç yüz otuz bire yükselmiş. Buradan ciddi bir artış var. Kur farkı olabilir, başka Faiz gelirleri olabilir. Detayına bakmak lazım. Biz burada çok fazla hani çok böyle yüzeysel bir analiz yapıyoruz. Ee, hızlı bir analiz yapıyoruz. Aynı zamanda diğer fark da finansman gelir ve gider dengesi. Bakın dokuz aylıkta üç iki yüz seksen dört gelir, üç beş yüz gider. Aşağı yukarı ikisinin toplamı eksi üç yüz gider olarak yansırken burada on iki üç yüze çıkıyor bir kere bu rakam birdenbire ve on bir deseniz iki yani bir buçuk bir milyar gibi bir artıya geliyor. Burada büyük ihtimalle kur farkı, yani yılın son çeyreğinde yaşanan kur hareketinin çok önemli bir etkisi olduğunu söyleyelim. E son bir yılda yüzde doksan yükseldi e, Şişe Cam. F K rasyosu dört yetmiş üç, piyasa değeri defter değeri bir nokta on. Sektör de aşağı yukarı oralarda. Yani piyasa değeri defter değeri o kadar güçlü değil. Mesela şuradan sadece F K'ya bakarsanız F K'da çok ciddi bir düşüş olduğunu izliyorsunuz. dört yetmiş üç bizce çok çok ucuz ve iyi bir rakam. Temettü verimi çok az, sıfır nokta doksan sekizdir. Yani Şişe Cam aslında çok böyle temettü verimi çok yüksek bir şirket aslında değil. Onu da ifade edelim. Ee, ve bir şekilde e, buradan bakmakta da yarar var. Evet, burada bir e, geldi. iki bin, yani her yıl aşağı yukarı temettü ödeyen bir firma. Geçen sene iki bin yirmi karını iki milyar yüz otuz sekizden beş yüzünü e, brüt olarak vermiş. İsterseniz onun hesabını yapalım. Yani aşağı yukarı yüzde yirmi üçünü e, brüt kar olarak e, vermiş. Bu sene de bu karın e, dokuz iki yüz yirmi dördün verirsek iki milyar yüz elli yedi yapar. Hisse başı bölü üç sıfır altmış üç derseniz, üç sıfır altmış üç derseniz sıfır yetmiş T L gibi hisse başı brüt bir e, aynı oranda verirse tabii sıfır yetmiş T L brüt yapar. Bunun da yüzde on stopajını alırsanız sıfır altmış üç net yapar. Bunu da şu anki fiyat olan on dört on bire bölerseniz yüzde dört nokta dört gibi bir temettü verimi elde edersiniz. Hani e, fena değil, iyi bir e, temettü verimi olduğunu söylemekte yarar var ama tabii çok daha yükseği de var. Evet, grafik olarak baktığımızda da e, hani bir e, önemli bir dip yapma hareketi olmuş. Burada e, bunun üzerinde elli günlük ortalama şu anda on dört otuz dörtlerde, yani bu seviyenin üzerine eğer yükselebilirse çok daha iyi olur diye tahmin ediyorum. Haftalık bazda bakıldığında e, şunu eğer atarsak şuradan hemen uçuruyoruz Forex ekranında. E, yine güzel bir dip var aslında bu seviyelerde, on iki seksenler mesela uygun olabilir. E, Haftalıkta ortalamaların üzerinde ama ortalamalara doğru bir yakınlaşma yapmış. Bir miktar daha yani olumlu ama hani böyle çok hızlı bir yukarı hareket yapar mı? E, açıkçası yani kar güzel, rakam güzel, beklenenin üzerinde ama şurada ciddi bir elli günlük ortalama olayı var. on dört otuz dört, oraya da dikkat etmek lazım. Olumlu bir açılış ya yapabilir yani niçin yapmasın? En son İş Bankası'nda e, e, dört milyar yedi yüz on bir milyon net kar beklenirken altı milyar dört yüz on sekiz milyon liralık bir net kar aldık. E, bayağı önemli bir, bir rakam aslında. Onu da buradan isterseniz hemen açalım. İş, İşçi'yi bakalım. İşçi'ye şu anda F K rasyosu iki seksen dört, piyasa değeri defter değeri sıfır kırk dört. Yani artık yarısından bile az öz sermayenin. Temettü verimi yüzde bir elli bir çok azdır zaten bankalarda. Son bir yılda yüzde otuz sekiz yükselmiş. F K rasyosu e, gördüğünüz gibi artık iyice diplere gelmiş. Piyasa değeri bölü defter değerinde son yaşanan yükselişle beraber belki bir çıkış olmuş olabilir sıfır kırk dörtlere kadar. Ama açıkçası ve yılı, yılı İş Bankası on üç nokta dört milyar liralık bir karla bitirdi. Geçen sene altı milyar sekiz yüz on milyondu. Ee, yine bu, e, bankalarda da yaklaşık yüzde altmış gibi kar artışı iki bin yirmi iki için tahmin ediliyor. E, grafiğe baktığımızda bugün önemli. Bakın dün tam elli günlük ortalamaya ciddi bir vuruş yaptı ve buradan sonra da yukarı doğru da bir, e, çıkış yaptı. Hani devam edebilir. Şurada önemli bir engel sekiz yetmiş dört olarak almanız mümkün. Buraları test edebiliriz yukarı doğru ama son günlerde tabii bankaların hareketleri çok fazla e, güven vermediği için hani bir yorum da yapmak zor. Haftalıkta aslında güçlü ve haftalıkta bakın yedi seksenlere ne kadar önemli bir destek yapmış. Ee, görünüm olumlu ama bir miktar hani sanki böyle ortalamalarından uzaklaşmış gibi bir havası da var. İnşallah iyi açar, inşallah güzel açılır. Ee, ve umarım e, herkesin de istediği gibi de bir şey olabilir. Yani bankalarda bir türlü istediğimiz e, ivmelenme olmuyor ama e, düşüş de yok. Yani düştükçe hemen bir alış geliyor, düştükçe hemen bir alış geliyor. Yani umarım e, iyi haberler alırız ve umarım e, yeni girişler olur endekse. Çünkü hakikaten çok ucuz. Bilançolarda bence gayet güçlü geliyor. E, şişe camdaki bilanço bayağı güzel bir bilanço. İnşallah yarın güzel bir hareket yapabilir. Bunun gibi bilançoları aldıkça kısa kısa videolar yapacağız. Hoşça kalın.